Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Bugün sizlerle temel ihtiyaç destek kredisi çekip SMS cevabı gelmeyenler için bir video derleyeceğim. Biliyorsunuz ki 1 Nisan 2020 tarihinde temel destek ihtiyaç kredisi paketi açıklandı. Yani hane halkı geliri 5000 liranın altında olanlar Vakıf Bankası, Ziraat Bankası ve Halk Bankası ve bu bankaların bazı katılım bankalarından 0,49 faizle temel destek ihtiyaç kredisi çekmeye başladılar. Bunlar 5000 lira, 7.500 lira ve 10.000 lira olarak açıklandı ve 36 ay vade olarak açıklandı. Bunlardan bazıları mesela kendimden örnek verecek olursam birazdan size zaten göstereceğim. Ziraat Bankası'ndan 5000 lira bir kredi talebinde bulundum. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam Nisan'ın 20'sinde. Fakat bana hiçbir şekilde SMS olarak ne olumlu ve ne de olumsuz bir cevap geldi. Hiçbir şekilde kredimin ne aşamada olduğunu bilmiyordum. Ta ki öylesine Ziraat Mobil Şubeme baktığımdan beri. Şimdi sizlerle beraber ben de bakacağım. Sizler belki aranızdan birçok kişiye çıkmıştır. Fakat bunun olumlu veya olumsuz olmadığını bilmiyordur. Tıpkı benim gibi. Şimdi sizlerle başvuru ekranını göstereceğim. Kimlere çıkmış, kimlere çıkmamış. Bunlar hakkında bir bilgi derleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca Ziraat Bankası şubeme gireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kendi mobil şubeme girdim. Siz de kendi mobil şubenize girerek başvuru adımlarını beraber tamamlayabiliriz. Ben mobil telefonlardan nasıl gireceğinizi de birazdan göstereceğim videonun sonunda. Şimdi sadece PC versiyonunu göstereceğim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada başvurular kısmı var. Bu başvurular kısmına bakıyoruz arkadaşlar. Bir kere bastıktan sonra aşağı iniyoruz. Başvuru takip ediyor burada. Yine burada da alt sekmesini açıyoruz. Ürün başvurularını var. Buna da bir kere basıyoruz.
Evet arkadaşlar, dijital başvuru, yani zaten bu krediyi dijital ortamda genelde herkes başvuruyordu. Gördüğünüz gibi ben 20 Nisan 2020 Pazartesi günü çektim ve bana 2 günde cevap geldi. 2 günde şu başvuru statüsünde olumlu olarak yazıyordu. Ben sonra olumlu yazısını gördükten sonra burada krediyi kullan dedim. Krediyi kullan dedikten sonra bazı poliçelere, sözleşmelere onay verdikten sonra klasik kredi sözleşmelerine para hemen kendi hesabıma geçti. Fakat hemen geçmeyenler de var. Bunun hakkında da farklı bir video yapacağım. Linkini de bunun açıklamasına koyacağım. Bu videonun açıklama kısmından tekrar bulabilirsiniz gelecek videoları. Arkadaşlar şimdi mobil kısmını da birazdan göstereceğim. Tekrardan dediğim gibi kredinizin onaylanıp ve onaylanmamasına, SMS'in gelmesine bakmayın. Böyle bir mobil şubeniz varsa o gösterdiğim adımları başvurular kısmında başvuru takibi ve başvuru takipteki dijital kanallar kısmında burada başvurunuzun ne aşamada olduğunu görebilirsiniz. Ziraat Bankası'nda böyle gösteriliyor. Vakıf Bankası'nda daha ayrıntılı bir şekilde. Onu ben onda da kısaca göstereyim. Onun için herhangi bir mobil bankacılığınızın olmasına gerek yok. Direkt Vakıfbank Temel Destek İhtiyaç Kredisi başvuru sorgulama kısmına bakarsınız. Hemen gösteriyorum. Burada TC kimlik numaranızı, cep telefonu numaranızı ve SMS doğrulama kodunu girdikten sonra rahatlıkla başvuru durumunuzun ne aşamada olduğunu görebilirsiniz. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Mutlaka mobil bankacılıklarınızdan kontrol edin. SMS'im gelmedi, onaylanmadı diye bir düşünceye kapılmayın. Çünkü bana da SMS gelmedi. Öylesine baktım. İlk defa, hatta başvurular kısmını bile nerede olduğunu bilmiyordum. Öylesine kurcaladım. Mobil bankacılıkta çıktığını gördüm. Siz de deneyin. Başka bir sorunuz varsa mutlaka yorum kısmında belirtin. Elimden geldiğim kadar yardımcı olacağım. Videoyu beğendiyseniz de beğeni ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.